Şurada duran köpeğimiz de Pusat, hemen onu da gösterelim. Gel Pusat. Onun yalını verdik ama hala istiyor ama aç değil. Şöyle süt koyduk arkadaşlar. Annesi de emziriyor. Şu an annesi büyük ihtimalle yanında değildir. O yüzden şöyle süt takviyesi yapıyoruz ufak. Bugün video çekemedim. Vlog yapacaktım bugün. Günlük işlerimi yapacaktım. Ama yapamadım. Ben de böyle bir video çekeyim dedim size. Öncelikle eniklerimize şu sütümüzü verelim. Eniklerimiz de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Önce şu sütümüzü şöyle yere koyalım. Gel Mini gel. Kabımızı alalım arkadaşlar. Sütümüzü buna veriyoruz. Şöyle içini temizleyelim. Bir saniye. Sütümüzü de alalım. Onu düz bir yere koymamışım. Günlük 2-3 kere böyle süt veriyoruz arkadaşlar. Önce aç arkadaşlar. Önce onların sütünü vereyim. Sonra anlatayım. Dur. Çekilin hadi. Durun, devireceksiniz. Zaten tutamıyorum, çekilin. Hayır, çekil. Döktürdünüz hep bana ya. Şöyle koyayım. Onlar içerler arkadaşlar. Evimize götürmeden daha ahırdan çıktığım gibi, süt sağıldığı gibi ilk önce onlara verdik. Daha evimize bile götürmedik yani, sütü daha sağlıyor zaten annem, 2-3 inek falan sağıyor. Dur, çıkma üstlerine. Daha kendi evimize sütümüzü götürmeden ilk önce eniklerin, ineklerin, hayvanlarımızın karnını düşünüyoruz. Genellikle hayatımız bu şekilde geçiyor. Hayvanlarımızı besliyoruz. Yeni yeni çiftçiliğe de başlamıştık. Allah nasip ederse çiftliğimizi de büyüteceğiz. Böyle devam edecek videolar çekmeye çalışacağım. Ama bugünlük bu kadardı. Çekemedim. Günlük vlog çekecektim ama çekemedim.
Benden bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.